Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rusça meyveleri öğreneceğiz. Badem, mindal, mindal, mindal. Elma, yablaka, yablaka, yablaka. Kayısı, abrikos, abrikos, abrikos. Muz, banan, banan, banan. Dut, yagada, yagada, yagada. Böğürtlen, ежевика, ежевика, ежевика. Yaban mersini, черника, черника, черника. Kiraz, vişnya, vişnya, vişnya. İncir, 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 incir. Üzüm, vinograd, vinograd, vinograd. Greyfurt, grapefruit, grapefruit, grapefruit. Kivi, kiwi, kiwi, kiwi. Limon, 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 limon. Misket limonu, lime, lime, lime. Mandalina, mandarin, mandarin, mandarin. Mango, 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 mango. Kavun, dynya, dynya, dynya. Portakal, apelsin, apelsin, apelsin. Papaya, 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 papaya. Şeftali, persik, persik, persik. Armut, gruşa, gruşa, gruşa. Çilek, Клубника, клубника, клубника. Ahududu. Малина, малина, малина. Ayva, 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 ayva. Nar, гранат, гранат, гранат. Erik, слива, слива, слива. Arkadaşlar, kelimelerimiz bu kadardı. Yarın yine tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.